Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle kümesimize bir göz atalım. Yeni haberlerimiz var. Buradan başlayalım. Bu kafesin, ya bu kafes illa çıkıyor dışarı. Böyle tek elle alamıyorum. Evet, bu kafesin yemini havaya asmıştım. Ee, biraz kursakları boşalsın diye. Yoksa şöyle kursak mantar oluyorlar. <clears throat> Buranın yemini suyuna bakalım. Evet, buranın yemini çok koymuyorum çünkü e, fare yiyor. Buranın suyu da bakın buz tutmuş. Üstünün buzunu alalım. Bu yarısı. Evet, buradaki su da hem buz tutmuş ama buradakiler içmiş ve pislenmiş ayrıca. Şuna bakın, kalıp kalıp buz çıkıyor. Ee, son olarak şununkini de alalım. Bu biraz yamukmuş. Evet. O horozumuz atlıyor. Hemen gitmem lazım. Hemen atlayacaktı bak. Kamerayı da hızlı çevirmek zorunda kaldım. Evet. Bunlar dışarıda gezsin artık birazcık. <clears throat> Bu arada videomuzda yeni ırkımızdan da bahsedeceğiz artık. Yeter bu kadar. Burası hala boş. Şu yemi yana koydum. Follukta hiçbir şey yok. Yeni ırkımız da tabii ki de en son. Bir cüce koşinlerimizi buradan. Evet arkadaşlar. Cüce koşinimiz artık yumurtlamış şükür. Şu an gerçekten bayağı sevinçliyim. Ellerim de ıslak ama. Bakın arkadaşlar, yumurtlamış hanım kızımız. Koyalım. Aferin kız. Burada güvercinimiz var. Bu siyah güvercini tek başına bıraktım. Galiba bu erkek. Netlemiyor.
Çünkü sürekli kavga ediyorlar artık. Ben de sıkılmıştım. Dedim ayırayım bunları. Erkekler de zaten orada ötüp duruyor. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Bu ırkı çoğu yerde bulamayacaksınız. Aradan gözüküyor zaten birazcık. Evet, çoğu kümeste de göremezsiniz. Ve ben YouTube'da araştırdığımda yani çok bir video çıkmıyor bu tavus kuşu hakkında. Evet. Evet arkadaşlar, yeni ırkımız tavus kuşu. Dört tane almıştım ben bunlara. Antalya'dan geldiler. Tabii Antalya'nın iklimiyle bizim buranın iklimi bayağı bir değişik. O yüzden iki tane erkeğimizi kaybettik. Şu an daha altı aylıklar falan herhalde yok. yedi aylık mı oldular? Öyle bir şeyler galiba. Sen iki yaşını yumurtluyorlar. Uçabiliyorlar. Çünkü kanatları da var. Bu Nisan değil sanırım bir sonraki, yani iki bin yirmi dördün Nisan ayında yumurtlarlar diye düşünüyorum şu anda. Çünkü bildiğiniz üzere tavuk gibi değiller. Geç yumurtluyorlar. Şöyle bunların suyu da buzlu. Bunu da atalım. Evet arkadaşlar, yeni ırkımız e, tavus kuşları. İnşallah kümesimizin bir renk kaynağı olurlar. <clears throat> Sağ salim üretmek nasip olur. Erkeğini şimdi almayı hiç düşünmüyorum. Belki önümüzdeki Nisan'da alırım alışmalar için. <clears throat> Erkek fiyatları oldukça pahalı. Yani yetişkin olarak söylüyorum. Ben bunları küçük almıştım bayağı. Kendi elimizde büyüdüler. Yetişkin erkek fiyatları biraz pahalı. Belki dişinin biriyle erkeği takas ederim başa baş. Öyle bir şey oluyorsa. Dışarı çıksınlar bakalım. Belki çıkarlar. Galiba çıkacaklar. Şöyle hem uçarsa uçum anında çekeriz. Evet. Haydi. Çok korkaklar arkadaşlar. Tavuk gibi değil. Yani hava şu ağaçtan, ceviz ağacından yaprak düşüyor. Onu daha çok korkuyorlar. Çok tedirgin hayvan. Galiba çıkmayacaklar bugün. Zaten tavuk gibi açar açmaz da çıkma şeyleri yok. Uçacak, evet. Hazır olun. Yere kondu ya. Yerden çıkacak galiba. Evet. Çıkıyorlar.
Görüyorsunuz bak. Yani uçtular, ondan daha tedirginler şu anda. Hemen bir kuyruk açma, şu boyunlarını kabartma eylemindeler. Ve böyle tavuk gibi sürü psikolojisi yok herhalde bunlarda yani diğer tavuklarla. Kendi aralarında bir hakimiyet kuruyorlar. Mesela o Hint'le oradan dövüşüyorlar. Öyle hani Hint gibi değil ama yine de dövüşüyorlar. Şu ufak tavukları yazık. Bir dürtüyorlar, hemen bunlar kaçıyor. Gidiyor. İnşallah en yakın zamanda bunlar yumurtlar da gurk bastırdığımız videoları da görürüz. Gerçekten çok merak ediyorum. Hatta bunların yanına hindi bile almak istiyorum yani. Ee, hindi ile çiftleşirler mi diye düşünüyorum. Erkek tavus kuşuyla dişi hindiyi çiftleştirmek istiyorum. Bir yerde duymuştum ama yani ne kadar doğru ne derece yanlış bir fikrim yok. Çok korkak değiller benimkiler. Yani bana karşı değiller. Biraz elimle falan mısır yedirmiyorum ama elimle atıyorum. Yakınlaşmaya çalışıyorum. Çünkü bildiğiniz üzere bunlar kuş gibi uçan bir hayvan. Şu an kanatları da. Arkadaşlar atmaca. Atmaca geldi. Bakın. Tamam bunlar küçük de. Yani yenebilecek derecede değil ama. Bütün tavuklar dağıldı şu an. Evet, yarısı orada, yarısı burada. Seslerini de duydunuz bu arada. Yani şuraya çarptı. Şaka mı? Şu şuradaki tele. Yani güvercinleri dahi salamayacağım galiba ben durdukları yerde. Haydi kızlar içeriye. Burası bayağı bir riskli. Acemi galiba biraz bu. Karnı acıkmış herhalde. Girmiyor bile arkadaşlar. Şu anda o derece tedirgin olmuş. İlk defa bir yani şu tamam küçük bir ırk ama güvercinden de az bir büyük ama ben bunları atılacaklarını gerçekten atmacanı hiç sanmıyordum. Eğer öyle bir şeyse yandık. Neyse bunlar biraz çatışsınlar. Biz konumuz olan yere dönelim. Evet. Tavus kuşlarımız. Cüce cochinlerimiz de yumurtlamış. O da güzel bir haber. Bu tavus kuşlarımız da güzel bir haber olacak inşallah.
Ee, şu biraz daha evcil gibi. Şu biraz daha yabani. Biri birinden bir tık daha küçük gibi geliyor bana. <clears throat> Ötüşlerini duyuyorsunuz. Çok nadir ötüyorlar bunlar. Şu anda. Bayağı bir güzel ötüş sergilediler. Bir yandan da atmacaya bakıyorum. Küçücük şey hayvan. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Size yeni ırkımız olan tavus kuşlarını göstermek istemiştim. İnşallah kümesimize bir renk katarlar. Ee, hayırlısıyla büyütmek, yumurtlatmak, üretmek nasip olur diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.